Çok güzel oldun.
Berin Hanım burada.
Ne? Niye gelmiş ki?
Ödül verecekmiş galiba.
Ay yok, ben çıkamam yani. Yapamam. Gerçekten yapamam.
Duru, tamam. Tamam, sakin ol. Bana bak. Ne dedim ben sana? Sen bugün bu yarışmada derece alacaksın. Hem annenin burada olması da çok güzel bir şans. Seninle birlikte aynı heyecanı paylaşacak. Hadi topla cesaretini. Hadi. Bırak uçsun şu güzel ebabil. Hadi.
Öyle mi diyorsunuz?
Öyle. Hadi.
Ne oldu? Bakayım ben arkana.
Tamam.
Hazal, doğum leken yok.
Oldu mu?
O oldu, çok, çok güzel oldu hatta. Anne hadi biz gidelim artık.
Tamam. Bol şans.
Ya bir dakika. Bir de siz baksanız olur mu? Böyle üstüme oturmadı gibi hissediyorum.
Tabii.
Kızım.
Ben senin torunun falan değilim, tamam mı? Senin benimle hiçbir bağın yok. Ben Kenan'ın kızı falan değilim.
Bazen de küçücük bir leke insanı öyle bir tokat atar ki baştan sona bildiğin ne varsa sorgularsın. Bu yaşadığım ne? Gördüğüm ne? Gerçek mi bütün bunlar? Yoksa hepsi koca bir yalan mı? Yalan.